Evet, kayıttayız. kırk altı <clears throat> diyor ki birbirinin devamı niteliğindeki bazı romanlarını Aynanın İçindekiler başlığında. Hop, şöyle yapayım. Aynanın İçindekiler. Ne bu? Roman.
Evet.
Bazı romanlarını bu başlıkta toplamış. Başka bir e, şey, e, tür olduğu için şimdi hangi sol, hangi batı, hangi Atatürk? Hangi sol, hangi batı, hangi Atatürk? Deneme. Peki. E, romanı mavi yaptığımıza göre maviden gidelim. Zenciler birbirine benzemez. Kurtlar Sofrası, Fena Halde Leman, Sokaktaki Adam. Burada bu, bu kadarı verilmiş, evet, roman.
Hepsi roman.
Ama şair kişiliğiyle de tanınır. Asıl şairdir. Mesela okul dergisi çıkaran öğretmenler bilir. Attila İlhan'la ilgili e, e, yazı istedikleri zaman ben sana mecburum bilemezsin şiiri hemen e, bütün e, çocuklar tarafından verilir falan, tamam mı?
Evet.
Şurada Sisler Bulvarı vardı ama böyle olmaz. Biraz yaşamak lazım. Fakat şu üç soruyu bitirince. Şimdi burada bana Sisler Bulvarı dedi. Duvar yağmur kaçağı, ben sana mecburum bela çiçeği dedi şiir.
Evet.
Zenciler birbirine benzemez, Kurtlar Sofrası, Fena Halde Leman, Sokaktaki Adamın roman olduğunu söyledi ve denemeleri varmış. Tamam. Attila İlhan. Sonra bizim nesil bilir. Yani e, ne diyelim yetmiş üç doğumlu, yetmiş doğumlu, yetmiş beş doğumlular hatırlar ve daha öncesi de tabii ki. Şimdi romana yakın diye senaryo olduğu için mavi yapacağım. Sekiz sütuna manşet, Kartallar Yüksek Uçar, Yarın Artık Bugündür ve Yalnızlar Rıhtımı, Ateşten Damla, Şoför Nebahat özellikle. Film, senaryo, senaryo.
Şoför Nebahat.
Oo. Kartallar Yüksek Uçar'da Sadri Alışık, Banazlı İsmail'i canlandırıyor.
Hı hı.
Ee, yarın artık bugündür, sekiz sütuna manşet.
Sunay Akın.
Senaryo yazıyor. Şoför Nebahat önemlidir Türk sinemasında.
Evet, biliyorum.
Ee, sonra siz hikayet eylediniz bana Bahçe kazasının Kaman köyünden Cebbaroğlu Mehmet'in hikayesini. Lise ikideyken, lise ikideyken, sonra sileceğim de şimdi gözümüze çarpsın diye dizelerinin alındığı, ben buradan bir ok çıkaracağım. Cebbar, Cabbar yani.
Hı hı.
Cebbar oğlu Mehmet.
Lise ikideyken ikinci olduğu, üstelik şimdi atacağım ama gerçeğe yakın bir e, atma olacak bu.
Hı hı.
Destekli atış. Tutmasa da mazur gör. Orada Fazıl Hüsnü Dağlarca, Cahit e, Sıtkı Tarancı falan olabilir ha. Yani birinci olan kişi bunlardan biri ya da üçüncü olan kişi bunlardan biri olabilir.
Ha,
Bakarız.
anladım.
Cebberoğlu Mehmet şiiri. Bak şey e, yerellik var değil mi? Yani Anadolu bir e, Anadolu halk e, şiiri havası var değil mi?
Evet. Türk havası. Doğru. Hı hı.
Halk şiiri havası var. Cebberoğlu Mehmet. Sonra Barak Muslu Mezarlığı geldi aklıma. Hadi yazayım onu da. Barak Muslu Mezarlığı'nda ölüler konuşur. Ama o ölüler ee, ama o ölüler Barak Muslu Mezarlığı'nda olmak isterler. Çünkü Galiçya'da, Sakarya'da, Büyük Taarruz'da, Birinci İnönü'de, e, şeyde, e, Çanakkale'de, şeyde, Sarıkamış'ta şehit düşmüştür erkekleri. Barak Muslu Köyü'nün erkekleri.
Hı hı.
Yani o mezarda kadınlar vardır.
Evet.
Bak ne diyor? Yakın tarih dokulu destansı şiirlerinde manzum hikaye tek düzeyine düşmez. Gelenekçi olduğu kadar yenilikçidir de. Mahur Beste'den bahsedeyim. Ben çok yakın zamanda öğrendim Mahur Beste'nin e, bir aşk şiiri olmadığını. Üniversitedeydim ha. Geç bir tarih sayılır.
Hı.
Şimdi şiir şöyleydi. O mahur beste çalar, Müjgan'la ben ağlaşırız. Belki duymuşsundur.
Yok, duymadım.
Ee, Ergüder Yoldaş çok önemli bir besteciydi. Adamcağız gitti adada yaşadı böyle. Naylon ev falan falan. Divan şiirini e, e, modern müzikle birleştirmişti.
Hı.
Mahur Beste çok güzel bir şekilde onun Ergüder Yoldaş tarafından da bestelendi. Bak şiir neyi anlatıyor. Şenlik dağıldı, bir acı yel kaldı bahçede yalnız. O mahur beste çalar, Müjgan'la ben ağlaşırız. Müjgan Farsça kirpik demek aynı zamanda. Gitti dostlar, gitti dostlar.
Tamam.
Şölen bitti, ne eski heyecan ne hız. Yalnız kederli yalnızlığımızda sıralı sırasız o mahur beste çalar, Müjgan'la ben ağlaşırız. Buraya kadar yani seviyor yazık falan. Cahil.
Hı hı.
Bir yangın ormanından püskürmüş genç fidanlardı. Güneşten ışık yontarlardı, sert adamlardı. Hoyrattı gülüşleri, aydınlığı çalkalardı. Gittiler akşam olmadan ortalık karardı. Deniz gezmiş ve arkadaşlarını anlatıyor.
Karşıyaka'da haberi aldıktan sonra İzmir'e vapurla geçerken bu şiiri yazıyor Attila.
Evet.
Yani Deniz Gezmiş ve arkadaşları için.
Ha.
Eski dokulu bir şiir görüyorsun, değil mi?
Evet.
Yani bir divan esintisi de taşıyor. O mahur beste çalar.
Ve dediğiniz gibi Anadolu şey havası da var.
Evet. Burada mesela cinayet saatine bakalım. Haliç'te bir vapuru vurdular dört kişi. Demirlemiş de eli kolu bağlıydı, ağlıyordu. Dört bıçak çekip vurdular dört kişi. Yemyeşil bir ay gökte dağılıyordu. Deli Cafer, İsmail, Tayfur ve Şaşı. Maktulün on beş yıllık arkadaşı. Üçü kamarot, öteki aşçıbaşı. Dört bıçak çekip vurdular dört kişi. Cinayeti kör bir kayıkçı gördü. Ben gördüm. Kulaklarım gördü. Vapur kudurdu, kuduz gibi böğürdü. Hiçbiriniz orada yoktunuz diye devam ediyor. Ee, gördüğün gibi Anadolu havası taşıyan, halk şiirine yaslanan şiirleri de var.
Hı hı. Evet. Halk şiiri.
Modern şiirleri de var. E, Sultan-ı Yegah'a baksana.
Evet. Mahur Beste'de hafif divana dayanan şiiri de var.
Burada daha fazla. Şamdanları donanınca eski zaman sevdalarının, başlar ay doğarken saltanatı Sultan-ı Yegah'ın, nemli yumuşaklığı tende denizden gelen ahın. Bunun da bestecisi yine Ergüder Yoldaş. Son derece başarılı.
Hı hı.
Denk gelirsek dinleriz. Özellikle denk getiririz daha doğrusu.
Evet.
Tutuklunun Günlüğü. Üçüncü şahsın şiiri. Gözlerim gözlerime değince felaketim olurdu, ağlardım. Beni sevmiyordum, bilirdim. Bir sevdiğim vardı, duyardım. Çöp gibi bir oğlan ipince. Hayırsızın biriydi fikrimce. Ne vakit karşımda görsem öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu, ağlardım. Pia önemli. E Mustafa Kemal'e bak. Dağ başını efkar almış, gümüşlere durmaz ağlar. Gözyaşından kana kesmiş gözlerim. Elsiz ayaksız bir yeşil yılan, yaptıklarını yıkıyorlar Mustafa'm, Mustafa Kemal'im. Yani onun da dediği şu, e, irtica, Kubilay'ı e, kesmiş, şey yapmış, öldürmüşlerdi. Sen de onları asmıştın falan gibi bir bölümü de vardı.
Hı hı. Anladım.
Ee, çok önemli bir kişi, çok önemli bir aydın idi Attila İlhan. Şimdi şiirlerini biraz soğuduk.
Hı hı.
Öyle bunu yazmıştır, şunu yazmıştır falan. Akılda pek kalmıyor, böyle biraz kalıyor dedik, değil mi? Barak Muslu Mezarlığı e, ölülerin konuştuğu, şehitlerin konuştuğu daha doğrusu bir şiirdi.
Evet.
Burada ne var? Ee, burada şu özelliklere artık gerek yok. Çünkü biz onları bizzat solumuş olduk.
Evet.
Tutuklunun Günlüğü. Orada onun şiiri de vardı. Tutuklunun sarı yapıyorduk şiirleri değil mi? Tutuklunun Günlüğü
Evet. Romanlar işte.
ee, şiir. Sırtlan Payı var. Orada Fena Halde Leman vardı. Zenciler birbirine benzemez vardı.
Hı hı.
Ama Yüz Türk Edebiyatçısında vardı sanırım. Um, Dersaadet'te Sabah Ezanları, Allah'ın Süngüleri.
Allah'ın süngüleri vardı aynen.
Hı hı. Ee, Ali Kaptanoğlu, Beteroğlu e, takma adlarını kullanmış. Ali Kaptanoğlu, Beteroğlu takma adlarını kullanmış. Bu çıkar bunlar.
Hı hı.
Mavi'yi hatırlıyorsun. Maviciler hani Ferit Edgü vardı, Orhan Duru vardı, Demir Özlü, Demirtaş, Ceyhun, Tahsin Yücel. Ama ama en başında Attila İlhan.
Evet.
Fakat Mavicilerin yani elli ikide Mavi Dergisi etrafında toplanan bu yazar ve şair, Mavicilerde ağırlık e, yazarlardadır, şairlerde değil.
Hı hı.
E, karşı çıkışları Hisarcılar gibiydi, hatırladın mı? Yani şairaneliği öldürdüler falan.
Evet. Hatırlıyorum. Hı hı.
Daha sonra Attila İlhan'la beraber, yani Attila İlhan'ın e, bir de şunlar eksik bu adamlarda, yani Orhan Veli ve arkadaşlarında e, şey e, kaygısızlar, e, toplumcu değiller. Daha sonra da o, o vardı ama Mavicilerin ilk çıkışı e, öyle bir karşılık e, şey öyle bir karşı gelme değildi.
Attila İlhan'la.
Hisarcılar gibi bir karşı gelmeydi.
Hı hı.
Daha sonradan onu da eklediler. Yani toplumcu yönleri de yok dediler.
Anladım.
Şimdi burada şey var. İstanbul Ağrısı, Aysel Git Başımdan, Böyle Bir Sevmek, Pia. Pia'nın Pakistan International Airlines olduğunu söylüyor. Pia.
Hı. Tamam.
Ee, ama aşk şiiri yazmış. Aa, bir de Attila İlhan ne dedi biliyor musun? Bir şeyinde, mülakatında. Ee, işte aşk şairi falan diyorlar ama dedi, benim kadınlarım hep, ben kadınlara gelin demedim şiirlerimde. Gidin dedim. Çünkü bizler e, dayak yerdik, şeydik, yatardık, hapishanede yatardık.
Hı hı.
Gözaltında geçerdi şeylerimiz hani ideolojiden dolayı.
Evet evet.
Ben gidin derdim şeylere, kadınlara.
Hatırlıyorum bahsetmiştiniz.
Tehlike, gerilim, ölüm temalı şiirlerde yazmış.
Hı
Şimdi o zaman bir toparlama yapalım. Yani şu sıraya göre gidelim.
hı. Hı.
Diyelim ki Aynanın İçindekiler başlığı altında kimi romanlarını almış. İşte Allah'ın Süngüleri, Dersaadet'te Sabah Ezanları, daha önce o Yüz Türk Edebiyatçısında sözünü ettiğimiz.
Evet söylemiştik. Hı hı.
Bir de burada ne vardı? Zenciler birbirine benzemez. Fena Halde Leman, Kurtlar Sofrası, Sokaktaki Adam vardı. E şiirine gel, geleyim. Sisler Bulvarı.
Ne diyordu?
O romandı değil mi? Sisler Bulvarı.
Yok, Sisler Bulvarı şiir.
Pardon, şiir.
Eğer Sisler Bulvarı olmasa, eğer bu şehirde bu bulvar olmasa, sabah ezanında yağmur yağmasa şüphesiz bir delilik yapardı. Sisler Bulvarı.
Hı hı.
Sonra Duvar, Yağmur Kaçağı, Ben Sana Mecburum, Bela Çiçeği, Pia, İstanbul Ağrısı, Aysel Git Başımdan, Böyle Bir Sevmek dedik. Tutuklunun Günlüğü dedik. Sırtlan Payı da romanıydı. Hani Kurtlar Sofrası, Sırtlan Payı biçiminde aldık. Senaryoları var. Sekiz Sütuna Manşet, Kartallar Yüksek Uçar, Yarın Artık Bugündür, e, Şoför Nebahat, Yalnızlar Rıhtımı.
Yarın artık bugündür. Evet.
Ondan sonracığıma Beteroğlu, Ali Kaptanoğlu takma adları.
Sırtlan payı da vardı.
Evet.
Tutuklu.
Cebberoğlu Mehmet şiiriyle e, tanındı. Hiçbir okul kabul etmemiş. Niye? Sevgilisi de adamcağız rahmetli Nazım Hikmet şiiri okudu diye. Atılmış okuldan. Işık e, Lisesi, Feyziye Mektepleri.
Ha.
E, cesurca o zamanlar. E, al,
Nazım Hikmet şeyini okumak.
almış, e, lise, liseyi bitirmesini sağlamış Attila İlhan'ın.
Ha, okul almış.
Adamın suçu beğendiği bir şiiri okumak. O şiirde sen Nazım Hikmet'in ol. Nazım Hikmet'in şiiri diye e, okuldan atıyorlar ve lisede okuyamaz Türkiye'de diyorlar.
Okuldan atıyorlar.
M E P.
Vay be.
Ama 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 şeyde seksen alıyor.
Sonra Fevziye mektepleri alıyor.
doksanlarda doksanlarda evet seksenlerde doksanlarda Attila İlhan T R T'de program yapıyordu. O güzel bir görüntüydü. Yani hani bir zamanlar e, bir hükümetin yargıladığı, o zamanki de, devlet anlayışıyla ha, okuyacak yeri yok bunun falan dediği e, Attila İlhan, işte büyük şair ve yazar.
İnsanı T R T devletin şey yapması.
Daha sonra o güzel zamanlar, aynen, aynen iyi bir program yapıyordu.
Devletin televizyonunda. Evet. Güzelmiş.
Ee, evet, ee, yani o zaman Attila İlhan'la ilgili olarak bakayım, bakayım burada, burada şiirleri daha çok alınmış.
Hı hı.
Ha, çünkü şiir sitesi ne kadar akıllıyım. <laughs> Peki Cebberoğlu, aa, Cebberoğlu Mehmet var burada. Bela çiçeği, duvar, du, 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 du. Yağmur kaçağına bakalım bir de. Elimden tut yoksa düşeceğim. Yoksa bir bir yıldızlar düşecek. Eğer şairsem, beni tanırsan, yağmurdan korktuğumu bilirsen, gözlerim aklına gelirse, elimden tut yoksa düşeceğim. Yağmur beni götürecek yoksa beni. Geceleri bir çarpıntı duyarsan, telaş telaş yağmurdan kaçıyorum gibi devam eden.
Ee, e, altında mücadele olan, e, üstünde bizim şey dediğimiz, e, aşk şiiri dediğimiz bir şiiri ama kendisinin dediği yani e, ben e, bizden benden uzak dur e, kadın diye yazdım bu şiirleri.
Hı hı. Evet.
Şimdi durduralım şeyi, e, ne onun adı? Rekor şeyi kaydı.
Tamamdır.
Attila İlhan'ı böylelikle bitirmiş olduk. Ama bir dakika, bitirmiş miyiz? Ee, sana hemen sorayım. Tutuklunun Günlüğü mü, Sırtlan Payı mı romandır?
Ee, Sırtlan Payı roman.
Güzel. Peki Yağmur Kaçağı, Pia, Ben Sana Mecburum, Sisler Bulvarı, Duvar. Bunlar şiirdir, değil mi?
Şiir hepsi.
Hangi Batı, hangi Sol, hangi Atatürk?
Hı hı.
E bunlar deneme zaten.
Evet.
İsimler de belli. İşte o Yalnızlar Rıhtımı derse roman.
Aynanın içindekiler, Zenciler Birbirine Benzemez, Kurtlar Sofrası,
Fena Halde Leman. Güzel. Sırtlan Payı.
roman hepsi.
Güzel.
Evet, Sırtlan Payı roman.
Geçiyoruz. Sıradakine geçiyoruz ama kaydı durduruyorum.